Resulün övgüsünü kazanmıştı. Düşmanların arıyla yanmıştı. Viyana önlerine dayanmıştı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha. Yemen çöllerinde sığınak vaha. Gönderlerinden hiç inmedi daha. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ay yıldız bu. Örtüsü kızıl elmanın. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Tarih tekerrürden ibarettir diye bir şey vardır bizim halk dilinde. Çanakkale'yi iyi düşünsünler. Yani hepimiz iyi düşünelim. Kurtuluş mücadelesini iyi düşünelim. Bugünler gelip geçici. Bu Türk toplumunun, bu Türk toplumunun bu zor günü de başarıyla aşacağından eminim. Şehidimiz Bülent akıllı ve zeki bir çocuktu. İlkokulu ve ortaokulu Gölcük'te okudu. İlkokul Barbaros İlkokulu. İmtihana soktuğum aslında beş imtihanı da kazandı. Yani bunların içinde Deniz Astsubay Hazırlama Okulu vardı o zamanlar. Ee, ilk baştan o geldi zaten bize, kazandı diye. Götürdük, kaydettirdik onu biz. Geldik, eve geldiğimizde de bu sefer Maltepe Lisesi'nden geldi. Yani imtihanı kazandınız. Tekrar oradaki yapılan işlemleri Beylerbeyi'nden aldık. Maltepe, İzmir Maltepe'deki askeri liseye yazdırdık. Oraya yazdırdıktan sonra da Deniz Lisesi'nden geldi. Annesiyle oturduk, karar verdik ne yapalım. Yani şimdi kafamız da karıştı. Beş imtihana soktum, beşini de kazandı. Sonunda Maltepe Askeri Lisesi'nde kalmasına karar verdik. O şekilde liseyi Askeri Maltepe Lisesi'nde okudu.
Askeri Maltepe Lisesi bitince de e, oradan zaten direkt Kara Harp Okulu'na geçiş var. Kara Harp Okulu'na başladı. Akabinde işte oradan bin dokuz yüz doksan dokuzda da mezun olacaktı. Yaz tatiliydi. Yaz tatilinde de evdeydi tabii. Bölük komutanı telefon etmişti. Son sene o bin dokuz yüz doksan dokuzun Ağustos'unda <clears throat> tören vardı. Oraya gidecektik. İşlerimiz sıkışık, Bülent biraz gelsin yardım etsin dediler. Ben de sordum, oğlum gider misin? Giderim baba dedi, canım sıkılıyor dedi. O vesileyle Ankara'ya gitti. Yani okuluna gitti. Gittikten üç gün sonra da on yedi Ağustos depremi gerçekleşti. İşte şehidimiz Bülent'in annesini on yedi Ağustos'ta kaybettik. Ben kırk saat kaldım göçükte zaten. Çocuğum işte mezun olduktan sonra ilk kıta görevi Mardin Midyat'ta iki sene kıta görevi yaptı. İşte konuştuğumuz zaman oğlum nasılsın, iyi misin? İyiyim baba, sen nasılsın? Ve gerçekten de telefonla konuşurken ben onun sesinden anlıyordum. Morali bozuk mu, değil mi, sağlık durumu nasıl? İnsan kendi çocuğunu bilir. İçindeydi. Bizim ülkemiz zor günlerden geçiyor. Bunu üç aşağı yukarı farkında olan var, olmayan var. Olan var, olmayan var. Bu zor günlerde insanların ayrışmamasını, ayrışmamasını özellikle istiyorum. İnsanlarımız ayrışmasın. Ayrışmalarını istemiyorum. Çünkü bu zor günlerden çıkabilmemizin tek yolu toplumun ayrışmaması. Bunu özellikle söylüyorum.
Ve birlik beraberlik içinde bunu atlatabiliriz. İnsanlar Çanakkale'yi iyi düşünsün. Kurtuluş mücadelesini iyi düşünsün. Ben gayet de ciddi konuşuyorum. Bana düşecek bir görev varsa vatan için ben hazırım. Biz acımızı içimizde yaşarız. Bu hiç önemli değil. Biz acımızı içimizde yaşarız. İçimizdeki vatan hainleri, vatan hainlerini sevindirmeyiz. Ağlamayız. Benim oğlum ve onun bütün silah arkadaşları okuldan mezun olurken onların yapmış oldukları bir yemin var. Yani vatan için canımı seve seve feda edeceğime diye yeminleri var. Benim oğlum verdiği bu sözü tuttu. Benim oğlum verdiği bu sözü tuttu.
Cumhuriyet uğrunda. Cumhuriyet uğrunda. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Namussuz üzerine. Namussuz üzerine. And içerim. And içerim.